Merhaba sevgili çocuklar. Bugün çok özel bir günü kutluyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bu bayram Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu günü simgeliyor. Cumhuriyet bütün halkın idaresi demektir. Eski zamanlarda ülkemiz farklı bir yönetim şekli altındaydı. Ancak Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki kahramanlarımız büyük bir mücadele vererek ülkemizi bağımsızlığa kavuşturdular. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti resmen ilan edildi. Bu, milletimizin kendi kaderini tayin etme hakkını elde ettiği ve artık bağımsız bir ülke olduğu anlamına geliyor. Cumhuriyet demek, demokrasi, eşitlik, özgürlük demektir. Cumhuriyet hepimize eşit haklar ve fırsatlar sunar. Herkes hangi kökenden gelirse gelsin aynı haklara sahiptir. Bu da demektir ki hep birlikte karar veriyor ve daha güçlü bir Türkiye inşa ediyoruz. Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. yüz yıl önce atalarımızın başlattığı bu büyük yolculuğu bizler de aynı azimle ve sevgiyle sürdürüyoruz. Ülkemiz bilimde, sanatta, spor ve daha birçok alanda birçok başarıya imza atarak dünyada adından sıkça söz ettiriyor. Sevgili çocuklar, sizler de bu büyük ülkenin geleceğisiniz. Cumhuriyetimizi daha da ileriye taşıyacak olan sizlersiniz. Öğrenmeye, merak etmeye, birbirinize yardım etmeye devam edin. Hep birlikte çalışarak, birbirimize sevgiyle yaklaşarak daha güzel bir Türkiye'nin temellerini atmış olacağız. Bugünü kutlamak, aynı zamanda birbirimize olan sevgi ve saygımızı pekiştirmek demektir. Birlikte büyüdüğümüz, birbirimize destek olduğumuz sürece Cumhuriyetimizin yüzüncü yılından sonraki yıllarda hep birlikte daha aydınlık ve güzel olacak. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.